Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Maalesef ki kötü durum biliyorsunuzdur. Ben yine de açıklayayım. Yani o şeyin üzerine çekiyorum arkadaşlar ben bu videoyu. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki İzmir'de 6.6 şiddetinde bir deprem oldu ve halen deprem olmaları devam ediyor ve bu beni ürkütüyor. Çünkü bu beni nasıl desem yani işte korkutuyor beni bir şey olacak diye, hani çok korkutuyor beni. O yüzden video çekemeyeceğim ben bir hafta. Bu depremler ne zaman biterse o zaman video çekmeye başlayacağım. Yani ben şu an bununla hayatta yok. Ben hayatta video çekemem bu korkuyla. Yani elim ayağım titriyor artık. Yani bu bana birçok etkisi yaratmış. Böyle ayağım sanki hep lambalara bakınca sallanıyor gibi geliyor bana. O yüzden maalesef depremler ne zaman biterse, açıklanırsa maalesef o zaman video çekmeye başlayacağım. Bu bir bilgilendirme videosuydu. Görüşürüz ve bay bay.